Ve daha önce destek olarak çalışan bölgemiz direnç konumuna düşebilir. Yani fiyat büyük bir likidite alımına gider. Hacim kazanamaz ise artık eskiden destek olarak çalışan bu bölge direnç olarak çalışmaya devam edebilir ve düşüşler bu şekilde tıkanabilir. Arkadaşlar öncelikle herkese geçmiş olsun. Az önce bundan bir önceki videomu izlediniz. E, malum çok bir yorum yapmak istemiyorum ama e, bu videoda e, niye böyle oldu? Neler ters gitti, ne yaşandı? Bunları ele alıyor olacağız. Şimdiden videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, uzatmak istemiyorum. Direkt buradan Bitcoin grafiğimi açıyorum. Bitcoin grafiğimde şu düşüşün e, neler yaşattığını bizlere görüyorsunuz. Şu an piyasa kırmızı mumlar tarafından çevrilmiş. En çok zaten etkilenenler Lunch ve Shiba oldu. Şimdi Shiba'nın grafiğini açalım. Malum e, sıradaki tekrarlanacak senaryoları konuşalım. Öncelikle e, şunu belirtmek istiyorum. Bizler şu destek noktasının kırılmadan öncesinde bu direncin kırılmasını, dört saatlik mum kapatmasını ve e, hedefimizin şu şekilde şuradaki yeşil kutu olmasını istiyorduk. <laughs> Artık bu hedefler rafa kalktı arkadaşlar. Artık buraları düşünmenizi bile istemiyorum. Çünkü buraları düşünmenin sırası değil. Öncelikle güncel piyasanın duruma ve grafiğine bakacağız. Videoyu çok kısa bölüyorum. Arkadaşlar eğer Instagram kullanıyorsanız ve takipçi hilesine ihtiyacınız varsa aşağıda bir site linki bıraktım. Bu site linkinden paketler bölümünden isterseniz takipçi satın alabilirsiniz. Veyahut da fake hesabınıza giriş yaparak sistemden ücretsiz bir şekilde takipçi elde edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Ne demiştik? Destek kırıldı. Artık desteğimizin yeni adı direnç arkadaşlar. Bu bölge bizler için direnç noktası olarak çalışacaktır. Ee, artık yeni hedefimiz maalesef bu nokta. Eskiden bu noktaya kolayca erişebiliyorduk. bir, iki, üç, dört kez kolayca eriştik arkadaşlar. E, mum kapatmasını, kırmasını bekliyorduk ama gerçekleşmedi. Yapacak bir şey yok. E, bundan bir önceki videomu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Orada neler yaşandı, neler bitti. Ben zaten daha şu noktalarda videosunu çekmiştim. E, maalesef gerçekleşti, yani yapacak bir şey yok. Şimdi e, fiyat ne diyoruz arkadaşlar? Bu noktalarda takılabilir diyoruz. E, şimdiden yeni bir destek noktası belirledim arkadaşlar. E, bu noktalarda maalesef gitgeller yaşayacak. Bu noktayı kırmak konusunda zorluklar çekeceğiz. Ama eğer kırılırsa kısa vade hedefimizin e, buradaki yeşil kutu olacağını şimdiden belirtiyorum. Fazla söze gerek yok. E, bir sonraki videoyu kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımıza da yeniyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.